Dünya döner, zar döner, diplomatlar gülümser, bekleyenler koyun, politika kirli, herkes rolünün oyuncusu. Ateşkes dedikleri savaşın ön sözcüsü. Kuzey Kutbu ısınıyor, savaşın rengi değişiyor. Petrol için göz kırpan Amerika, sözde insan hakları kanla örtülü. Kameralar kapalıyken gerçekler görünür. Doğu batı rekabeti yine sahne sıcak. Asya'da kartlar dağıtılır, herkes ayakta. Bir yanda yaptırımlar, öbür yanda dronlar. Gölge oyunları döner, BM bile dona kalmış. Diplomasi masası poker gibi artık. Blöf yapan kazanır, samimiyetse yastık. Medya taraf tutar, gerçek susar ekranda. Liderler selfie çekerken halk aç pazarda. Nükleer tehditler sanki çocuk oyuncağı. Barış güvercini bile kaçmış buradan uzağa. Filistin ağlar, Ukrayna kanar ama dünya sessiz çünkü herkes çıkar peşinde anar. Uyan dünya, bu sahne aynı. Yalanla çizilmiş bütün o harita. Yapay zeka çözse bile denklemi, insanoğlu boğulur kendi nefretinde. Dünya döner, perde arkasında oyun, diplomatlar gülümser, ceplerinde koyun, politika kirli, herkes rolünde oyuncu. Barış dedikleri silahların ön sözcüsü. Dünya döner, perde arkasında oyun, diplomatlar gülümser, ceplerinde koyun, politika kirli, herkes rolünde oyuncu. Barış dedikleri silahların ön sözcüsü.